Evet arkadaşlar, önceki videomuzda struct'ımızı geliştirmiş ve temsil gücünü arttırmıştık. Ancak kafamıza yatmayan bazı şeyler de olmuştu. Bu videoda e, aynı şekilde temsil gücümüzü arttıracağız ama kafamıza yatmayan şeylerden de kurtulacağız. E, öncelikle şunu hatırlatayım arkadaşlar. Önceki videodaki değişiklikleri geri aldım. Çünkü bu video, bu videoda aynı şeyi başka yoldan yapacağız. Bir de şunu, şunu en üste aldım. Kafamızı karıştırmasın, ortalıkta durmasın diye. Evet, başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle yapmamız gereken şey, tek şey şunu class yapmak, tamam mı? Sonra şuraya bir de public yazmak. Public. Şu public'in sebebini bana şimdilik sormayın. Onu daha sonra anlayacağız. Şimdilik public orada dursun. Zaten küçücük bir şey. Evet, burada bir önce sadece compile edelim. Hata yok. Büyük ihtimalle çalışacaktır. Tam olarak beklediğimiz gibi çalışıyor arkadaşlar. Evet, güzel. Şimdi hatırlıyorsanız önceki videoda şöyle olmuştu. A bir nokta did die A bir tekrar demek zorunda kalmıştım. Burada A iki nokta diye demek zorunda kalmıştım. Yani burada canımızı sıkan şey ne, neydi? Bu A bir nokta dedikten sonra zaten bunu anlasın istiyoruz otomatik. Yani şuna gerek kalmasın istiyoruz. Evet, bu video, bu videoda bunu yapacağız. Şunları silelim. Bu kullanıma nasıl ulaşacağız bakalım. Şu fonksiyonu alıyorum arkadaşlar. Did die. Class'ımızın içine bakın. Şu parantezin içine koyuyorum. Şöyle. Tamam mı? Şimdi değişiklikler yapacağım daha. Geliyorum buraya, anlatmaya devam ediyorum. Bakın A bir nokta did die deyince arka planda şu değişkenin pointer'ı buna gizli gizli verilecek arkadaşlar. Şu fonksiyonu gizli gizli verilecek. Ve o pointer'ın adı this olacak. Aynı şekilde şurada da A iki nokta did die dediğimde bu sefer bu değişkenin pointer'ı buna gizli gizli verilecek. Yani kim tarafını, kimin sonrasına yazılarak çağrılıyorsa o değişkenin pointer'ı gizli gizli verilecek. Yani burada şuna artık ihtiyacım yok. Benim elime this diye bir pointer geliyor. This. Tabi this olduğu için ya buraya ok koyacağım ya da şöyle yapacağım. İlle de nokta koyacağım diyorsanız şöyle de yapabilirsiniz. Ama ok koymak bana daha mantıklı geliyor. Okumuzu şöyle koyalım arkadaşlar. Bakalım bir hata var mı? Evet, çok güzel çalışıyor. Güzel arkadaşlar. Şimdi önceki videodaki sırayla gitmeye gerek yok zaten. This olayını anladıktan sonra hepsi aynı. Yanlış yere. Şimdi bunu değiştireceğiz. Artık attacker'a gerek yok. Şöyle olacak. Hemen aşağıda bir değişikliğimizi yapalım. Ben A bir nokta attack diyeceğim. A iki nokta diyeceğim. Ve şunun pointer'ı this olarak gelecek. Bunun pointer'ı this olarak gelecek. Bunlara ihtiyacımız kalmadı. Şurada değişikliklerimizi yapalım. Artık sadece kurban var. Kim dayak yiyorsa o var. Burada da this var. Tamam mı arkadaşlar? Ee, evet güzel, bakalım.
Hata vermedi, çalıştı. Şimdi şu fonksiyonun zaten kullanımı bile yok aşağıda. Bakalım, yok gördüğünüz gibi. Şunu şöyle Command D yapıyorum ben. C T R L D de yapabilirsiniz üç satır seçmek için. This var mı? Şuna gerek yok artık. Tabi kullanım olmadığı için aşağıda bir şey değiştirmeye de gerek yok. Şimdi şunu alalım hemen. Şurayı temizleyelim. Bir de bu. Artık şöyle bir parametreye ihtiyacımız yok. Direkt ne diyeceğiz? This diyeceğiz. This ve ok. Çok güzel. Bakalım. Şunları da güncelleyelim. A iki demişiz. Şu A ikiyi silelim. A bir demişiz. Şu A biri silelim. Bakalım compile hatası var mı? Yok, çok güzel. Evet arkadaşlar, gayet güzel bir şekilde e, geçişimizi yapmış olduk. Şimdi burada ne yapmış olduk arkadaşlar? Bakın şuradaki kodumuz çok daha temiz görünüyor. Ve e, değişkenimizin temsil gücünü ciddi derecede arttırdık. Asıl amacımız da zaten buydu. Şimdi gelelim son parçaya. Ne demiştik? Şu fonksiyon özel bir fonksiyon demiştik. Adına da constructor demiştik. Önceki videoda hatırlıyorsunuz. Burada özel bir fonksiyon olduğu için şu class'ın ismiyle aynı isimde bir fonksiyon yazacağım buraya. Gördüğünüz gibi bu fonksiyonumuz özel. Özel olduğu için burada void falan yazmıyorum. Hiçbir şey yazmama gerek yok. Özel bir fonksiyon. Bunun parametreleri nasıl olacak? Aynı şuradaki gibi. Birincisine gerek yok. Şuradaki parametreleri alacak ve şuradakilerin aynısını. Ve bunları this yapacağız. This. Evet. Şuna da gerek kalmadı artık. Arkadaşlar şimdi şu şey değişkenlerimizi şöyle oluşturacağız. Burada o özel fonksiyonu çağırıyormuş gibi şunları yollayacağım. Constructor'ımızı çağırmış oluyoruz yani. Şurada soldier. Burada bunlara gerek yok. Zaten bunlar this olarak gidiyor şunlar. O yüzden bunları koymadık parametrelerin arasına. Şunları silelim. Ne olmuş oldu artık? Biz ne dedik? Bir soldier değişkenin için yer ayır dedik. Sonra gidip o özel fonksiyonumuzu yani constructor'ımızı çağırarak doldurduk. Şurada parantezimizi unutmuşuz.
Şey, hmm, değişkenimizi doldurduk ve bir değişken oluşturmuş olduk, inşa etmiş olduk. Aynı şekilde başka bir değişken daha inşa etmiş olduk. Yani sonuç olarak bizim elimizde çok daha temsil gücü yüksek bir değişken oluşmuş oldu arkadaşlar. Kendi kendisini inşa edebiliyor. Kendine ait fonksiyonları var gibi davranıyor. Ve e, bizim kodumuzun şu okunaklılığını arttırıyor ve güzelleştiriyor kodumuzu. Bakalım şu anki hali çalışıyor mu? Compile hatası almadık. Ve çok güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi arkadaşlar şuna gelelim. Bakın, bunlara obje diyoruz. Tamam mı? Yani bu class'ın bir örneği. Bu class'ın bir örneği. Ya da instance diyoruz. Instance zaten örneği demek. Bu da class. Class ne? Değişkenimizin tasarımı. Bu da değişkenimizin kendisi. Şöyle söyleyeyim şimdi. Ee, class nerededir? RAM, RAM'de. Stack'te midir? Heap'te midir? Yoksa statik bölgede midir? Class şu statik bölgededir arkadaşlar. Sonuçta tasarım yani. Bu programın kendisine ait. Program çalışırken değil, programla beraber her zaman var olması lazım class'ın. Ama objelerimiz, yani bu değişkenlerimiz öyle değil. Bunlar program çalışırken varlar. Program çalışırken bu class'ı kullanarak biz değişkenler üretiyoruz ve çalışırken üretilmiş oluyorlar. O yüzden bunlar şu anki bu, bu değişkenler stack'te. Ee, ileriki videolarda bunları heap'ten de alacağız. Zaten çok benziyor şu anki haline. Stack ya da heap'te çalışıyor. Çalışırken zaten stack ve heap etkin. Statik bölge çalışmazken ancak var. Evet. Bir de size şu bakış açısını da söyleyeyim. Bu videoya önem verdiğim için. Ee, şöyle söyleyerek kafanızda birazcık daha iyi oturmasını sağlayabilirim diye düşünüyorum. Class'ımız bir fabrika. Bu objeler de fabrikanın ürünleri arkadaşlar. Fabrikadan bunları üretmişiz gibi. Gerçekten de öyle oluyor fark ediyorsanız. Burada bildiğiniz inşa ediyoruz. Sanki bu fonksiyonlar da bu objelerimize yapışıkmış gibi davranıyoruz. Bakın sanki bu objeler şey fonksiyonlar bu objelere yapışıkmış gibi. Burada A bir askerine öldün mü diye soruyorum. Burada A ikiye öldün mü diye soruyorum. Burada A bire saldır emri veriyorum gibi bir kullanımı olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bu video önemliydi. Birkaç kere izlemekten kesinlikle geri durmayın. Object Oriented programlamaya girmiş olduk. Sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar.